Okulların açılmasına sayılı günler kaldı. Haliyle öğrenciler heyecanlı, velileri ise alışveriş telaşı sardı. Fiyatlar geçen yıla göre %100 artış gösterirken biz de sizler için ortalama bir okul çantası hazırladık. Fiyatlar ne kadara mal oluyor sorusunun yanıtını gelin hep birlikte görelim. Peki defterlerdeki fiyat aralığı nasıldır?
60 TL'den başlayıp 120-300 lira arasında fiyatlarımız değişiyor.
Peki çantalarda fiyat aralığı nasıldır?
Çantalarda fiyatlarımız 350 TL'den başlayıp lisanslı olmak üzere 1000 TL'ye kadar fiyatlarımız çıkabiliyor.
Okul çantamızı defterler ile doldurduk. Sıra geldi kırtasiye malzemelerine. Onlar ne kadar tutuyor?
1500'den başlayıp 2500'e kadar fiyatlarımız devam ediyor. İlkokul, ortaokul olmak üzere onların malzemeleri daha çok fazla oldukları için 1500-2000 o fiyat aralığı devam ediyor. Ama ortaokul, lise olmak üzere kırtasiye malzemeleri olarak 500-1000 TL olarak devam ediyor fiyat. İlkokul ve anaokulu olmak üzere listeyle geldiklerinde ortalama fiyat 1000 TL'den başlayan 2000 TL'ye kadar devam eden fiyatlarımız var. Ortaokul ve lisede kırtasiye malzemelerinde çok ürün satışımız olmadığından, üniversite hazırlıkları başladığından kaynak kitaplarımızın satışı daha fazla oluyor kırtasiyeye göre.
Onların ortalama fiyatları ne kadar tutuyor peki?
1500-2000 TL fiyat aralığında değişiyor fiyatlarımız.
Peki vatandaşlar kırtasiye ürünlerindeki fiyat artışı hakkında ne düşünüyor?
Ben şimdi liseye geçtim. Her şeyim mecbur sıfırdan. Defterler hele ki çok pahalı. Benim ders sayım gittikçe artıyor. Yeni şeyler çıkıyor bu sefer. Çok masraf oluyor. Bir de okula mecburen minibüs, otobüslerle gidip geliyoruz. Bu sefer onlar da çok zamlı. Hiç memnun değiliz bu durumdan.
Ben bir emekliyim. Torunuma geldim çanta bakalım diye ama çok fiyatlar tavan. Yani istediğini alamayacağım şu anda.
Okulların açılmasına az bir zaman kaldı. Sen kaça gidiyorsun? Heyecanlı mısın?
Ben 3'e başlayacağım.
Heyecanlı mısın okullar açılacağı için?
Heyecanlıyım.
Alışveriş yapıyorsun sen de.
Evet.
Yani genel olarak hem güncel kurun artışıyla hem de işte üretim şeyleri olsun, kalitesi olsun. Genel olarak fiyatlar çok artıyor. Biz öğrenci olduğumuzdan dolayı cebimizden de veremiyoruz. Ailelerimiz ödemek zorunda kalıyor. Kendimizi bir yandan borçlu hissediyoruz. Bir yandan hani kötü oluyor.
Vallahi çok pahalı her şey. Kimse bir şey alamıyor çocuğuna. Bak çocuklar okula gidecek. Geziyoruz nerede ucuz var diye. Çok pahalı. İndirim olsun. Bir çare olsun bunlara.
Hayat zor, geçim zor diyebileceğim.